Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Blasphemous'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. O adamın ben işini çözeceğim. Kardaki elemanın. Allah'ım, onu da nasıl alacağız lan? Bak ya. Abi gitme. Abi yanlış yaptın. Yanlış. Çok yanlış. Dünyanın en büyük hatasını yaptım. Kusursuz boncuk. Kuşanamıyorum. Basit bir boncuk yok. Amaçtan yoksun, bozulmamış. Yüzeyi ateşli parmaklar tarafından hiç kirlenmemiş. Güzel. Diken boş. Ha, diken küçük bir hediye. Bunlar görev eşyaları. Kemik kadar beyaz soğanı bulmak çok zordur. Sandal ağacını andıran yoğun aroması sadece yağmurlu günlerde fark edilir ve saklandığı yere ihanet eder. Mucizevi özellikleri nedeniyle en iyi koku almak duygusuna sahip aktarlar tarafından aranırdı. Anladım. Terk edilmiş Hamlet'in verdialleri. Bu bizim özellik. Başka da mezarcı Arthur'un parmak kemiği. Parmak kemikleriyle beraber tamam. Ne diyorsun abi? Suçlunun aranmasının karşılığında temizle. Geçerli kefaret gözyaşın olduğunda geri gel. Tamam. 129'a temizlemez, doğru. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Unutuyoruz, çok unutuyoruz bak. Bizim dükkancının yanına geldik Allah'tan. Ama oraya da gidemeyiz şimdi. Mecbur yukarı çıkacağız. Orada melekler var. Melekleri şu an kurtaramam. O kadar güçlü değilim. Yeni özelliklerim yok. Olanla idare edeceğiz. Bir boss mos bir şey kesmemiz lazım bizim. Ha, bitiriş hareketi eklendi. Kırdım. Güzel. Ön taraftan saldırınca kırıldım sanki.
Oy oy oy, yapma abi. Abi ya. Oğlum her şey saldırıyor lan, bir durun yavaş gelin. Abucunda bir şey var bak, bu ölüm. Tamam, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Sinir yok. Panik yok. 2. Bölüm 2. Bir bölümde 2 bölüm oldu. Toplamını saymadım. Ölüm sayıcı koyabilirim. Hadi görüşürüz. Seni dodge'layabiliyor mu? Dodge'layamıyorum. Ha, dodge'layabiliyormuşum. Mükemmel blok. Dur dur. Dur bekle. Abi çekil. Şimdi saldırma zamanı değil. Tamam gittik. Grim Reaper'ı geberttik. Bu da bizi gebertecek. Grim Reaper gibi adam Azrail gibi dikiliyor karşımıza. Sağ mı sola mı? Sağa gidelim. Yemez. Yoksa yer mi lan? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yermiş.
Yermiş Anadolu çocuğu. Onu anladım şimdi. Artistik yapmaya gerek yok abi. Korumalarımız olsa da artistik yapmaya gerek yokmuş abi. Çok artistik. Artistik oluyor. Neyse. Şimdi ben bunu atlayıp geçebilir miyim acaba? Denemesi bedava. Oyun beni germeye başladı. Elden Ring oynayıp birazcık şey atacağım diyeceğim. Yok oğlum, Elden Ring'de de sıkıntı. Aslında tamamen dikkat oyunları bu. Elden Ring, Nioh, Dark Souls. Bu oyunlar aslında dikkat oyunları. Zorluktan değil. Doğru zamanda doğru işi yap diyor. Git gut. Ama şu aralar ben çok da dikkatimi verebiliyor muyum? Bilemiyorum. Oyunu keşfetmeye çalıştığım için daha önceden oynamadım oyunu. İlk defa sizinle beraber oynuyorum. Bak mesela bu eleman kolaydı. Normal şartlar altında. Aynen, adam kolay. Ama ben artistik şekillerde uğraşmaya çalışınca suçluluk parçası. Eyvah. Değişik hareketler yapmaya kalkınca onlar da değişik hareketler yapıyor. Geçen sağdan gittik, şimdi soldan. Gel abi. Hayır hayır. Ölmedik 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 ölmedik. En yakın canlanma noktasına gidersek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Oraya niye atlayamıyorum lan? Ayağımı kaydırıyorlar. Sanırım öldük. Sanırım şimdi Naneyi yedik. Ona vuramazsam o bana vurursa ben naneyi yedim. Neyse onu çok da kurcalamayacağım. Bu oyunda tekrardan geri dönmeler var. Geri dönüp oraları alabiliriz zaten. Bak mesela orada bir yer var. Orayı bildiğim için. Hani oyun daha ne kadar zorlaştırabilirim diye bakıyor resmen. Tabii ki yapacak. Biz de böylece oyunun üzerinde daha ustalık kazanacağız. Yapma be abi. Sen gelme be. İkiniz beraber olmayın. Bak şimdi karşıma çıkarsa. Anam yürü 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 yürü. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Allah'ım. Dur. Neyse bakalım kaç dakika oldu. Ne oldu lan? Oyunun şekli kaydı. Buradan evet bozduk. Oyunu sonra devam ettirelim bence. Bu bölümlük bu kadar oldu galiba. Yürümeye kalktık, bir şeyler ettik ama oyunun ayarını bozduk. Şu an ne yaptım ben de bilmiyorum. O yüzden bu ayarları bile tekrardan bir oynayıp ben geleceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Demeyeyim. Evet döndük. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şu çatıya çıkacağız. Çatı diyorum. Siz anladınız onu. Zirvelere çıkacağız. Zirvelerden.
Dur sana ben mükemmel kusursuz şeyi öğreneceğiz abi. Kusursuz bloku öğreneceğiz. Hepsinde de kullanacağız. Sen gel. Ama teker teker gelin be abi. Tamam, kusursuz blok. Mükemmel abi. Şimdi çıkacağız yukarı. Ama ayağımız kayıyor. Ayağımızı kaydırıyorlar. Ayağımızı kaydırmaya çalışıyorlar. Hep Amerikan'ın oyunu diyeceğim. Neyse. Evet, Amerikan'ın oyunu bu. Yoksa başka bir şey miydi lan? Adamların da neresi olduğuna bakacağım. Bir sonraki videoda açıklarım onu. Dümdüz gideceğiz abi. Hop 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 hop. Abi yavaş abi. Tamam sertsin. Sert vuruyorsun abi de. Yavaş be. Acı be bize. Bak yavaş gel. Bak yavaş gel diyorum sana. Abi rüzgar estirme bana. Lodos denizden eser. Karşınızda Arif Kes. Okey. Sıkıntı yok. Çözeceğiz.
Beni yerden yere vurup durdunuz. Oyunun zerre acıması yok. Yok yok. Vallahi yok. Oğlum en yakın zamanda bir şeye gitseydik. Bir Grace Mrace bir şey görseydik. Teneke Çan şimdi garip şeyler yapıyor. Allah'ım. Lore'un tamam güzel lore. Kullanıcısını büyülü bir şeyler. Abi bunu okuyamayacağım şimdi. Sonrasına bakarım, bu istatistikler uzun işler. İstatistikleri okumadığım için zaten sıkıntı benim için. Aslında en fazla etki eden, oyunlardaki en fazla etki eden yetenekler, şeyler hepsi pasif yeteneklerdir. Hepsi bu istatistiklerdir. Bunları okuyan adamlar bu işi başarıyor. En şeyle bile, nasıl söyleyeyim, en dandik karakterle bile millete tek atan herifler bunlar. Abi iksirimiz mi kalmamış? Abi iksir kalmamış. Oradan da çıkamıyoruz. Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Geçmişler olsun. Vallahi bu sefer Abi yapma abi, gözünü seveyim. Abi, abi yapma abi. Abi. Abi yapma abi. Oğlum nereye geldik? Atlarsak ölürüz. Geçmiş olsun abi. Hadi geçmiş olsun abi. Bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.